Evet sevgili dostlar, şimdi çok güncel bir konu var. Nefret ettiğim bir konu. Yani nefret etmek diyorum bakın. Benden duymayacağınız bir kelime. Çünkü konumuz şu. Ego nedir? Ego yönetimi nasıl olmalı? Ego zararlı bir şey midir ego? Ne işe yarar? Ne gibi engeller çıkarır? İnsanlar egolu insanları nasıl görür? Bu konuda konuşmak istiyorum. Bugün ego konusunu açalım. Bakın benim için ego insanı zehirleyen en önemli faktörlerden biridir. Bakın zehirleyen diyorum. Çünkü bakın şimdi dünyamızda sorunlar var. Ülkemizde de var. Tamam mı? Çevrenizde de vardır. İş yerinizde de vardır. Ailenizde de vardır. Belki ikili ilişkilerinizde vardır. Çev görüyorsunuz insanları. Bugün günümüzdeki problemlerin yüzde doksanı ego probleminden dolayı ortaya çıkıyor. Ego problemi nasıl yani? Bakın şimdi dünyada işte Trump işte en, en güncel ego e, abidesi. Ben yaptım, buna emir verdim, şöyle böyle geldi. Şimdi dünyadaki bütün ekonomik dengeleri, sosyal dengeleri alt üst etti. Neden? Adama bakın, zaten ego abidesi. Bu dünyada insanların en sevmediği, en negatif insan karakteri. Çünkü ben, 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 benim çıkarlarım, Amerikan çıkarları, ülkemizin çıkarları. Sadece o değil yani. Çoğu lider, çoğu ülkelerde böyle davranıyor. Bu insanları zehirleyen bir e, davranıştır. Dünyadaki düzeni bozan, bakın dünyadaki düzeni diyorum ya. Mesela diyorum ki egonuz var, egoistsiniz. Hani egoist kelimesi de buradan geliyor aslında. Yani egoist nedir? Sadece kendini düşünen. Okey. Egoistseniz zaten insanları, şey hayvanları da sevmezsiniz. Egoistseniz sadece kendinizi seversiniz. İnsanlar, diğer insanlar sizin için önemli değil. Bitkiler önemli değil, doğa önemli değil. Çünkü her şeyin merkezi sizsiniz. Ya böyle insanları çevrenizde çok görüyorsunuzdur. Böyle liderleri çevrenizde çok görüyorsunuzdur. Televizyonlarda falan falan. Ya çok iticiler gerçekten. Ailemizde olsun, iş yerimizde olsun, yaşadığımız ülkede, şehirde, yaşadığımız dünyada bu tür karakterler dünya düzenini bozan karakterler gerçekten. O kadar büyük bir faktörden bahsediyorum. beş altı yıl önce bir mantra paylaştım. Ben mantraları yazmayı çok seviyorum. otuz beş kırk yıldır kendi kendime mantralar üretiyorum. Bir tane buldum. Zaten kitaplarımda da onun buluş hikayesi falan vardır. Orada en önemli faktör diyor ki biz.
Biz, bakın, bunun sırrı bizdir. Diyelim ki bir ailedesin, karı koca ilişkisi, çocuklar var. Sen küçüksün, sen kadınsın, sen şusun, sen işte erkeksin, sen bilmezsin diye başlayan e, konuşmaların sonu hep hüsranla. Ve diğer insanlar bu kişilerden uzaklaşıyor. Halbuki biz mantığıyla gidersek, bir ailedeyiz, ailemiz var. Bu ailede küçükler de olacak, erkekler de olacak, kadınlar da olacak, yaşlılar da olacak. Herkes fikrini söylemeli ya. Bundan daha güzel ne var ki? Ortak akılla e, ilişkilerimizi, dünyamızı daha güzelleştirebiliriz. Bu ailede, iş yerinde. Şimdi bazıları var işte üst alt ilişkisi egodan. İşte ben dedim, sen dedin, sen benim emrimin altında. Ya geçin arkadaşlar. İnanın biz mantığıyla yürütülen, işleyen bütün mekanizmalar çok daha başarılıdır. İş yerinde de biz yapacağız, biz beraber yapıyoruz. Çünkü gerçekten de bir, bir kişi tek başına bir şey yapamaz. Yapamaz yani. Dolayısıyla hayatımızın merkezine biz kelimesini getirirsek daha güzel bir dünyaya ulaşabiliriz. Çünkü biz kelimesinde ego yok. Bizim mantramızı biliyorsunuz. Diyoruz ki bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Bakın ben kendim bir şey yapıyorum falan değil. Biz yapıyoruz. Biz yaratıyoruz. Daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Nedir? Daha mükemmel dünyamızı yaratıyoruz. Daha mükemmel işimizi yaratıyoruz. Ben tek başıma bir şey yapamam demek istiyoruz aslında burada. Biz diyoruz ki biz beraber güçlüyüz. Böyle olmalı. Ben, ben, ben diyen insanlar hep yalnızlığa mahkumdur ve iticidirler. Ve dünya için büyük problemdir bu. Yani bunu çok istiyorum. Bir gün dünyamızda egonun olmadığı, biz kelimesine hakim olduğu bir dünyada yaşamaya, bir dünyada uyanmaya çok istiyorum. Ve inanın hani bu şu anda gördüğünüz her tür problem, küresel problemler, doğa problemleri, hayvanlara eziyet, işte diğer canlıları e, yok saymak, her şey ortadan kalkar. Ve herkese yetecek kadar bu dünyada nimet var. Herkese yetecek kadar yiyecek var. Herkese yetecek kadar alan var. Sadece şu biz kelimesini hayatımızın merkezine getirelim. Dolayısıyla bunu size özellikle söylüyorum, tembih ediyorum. Hayatınızda başarılı olmak istiyorsanız, diğer insanlar tarafından sevilmek istiyorsanız biz kelimesini hayatınızın merkezine koyun. İnanın çok farklı bir güne uyanacaksınız. Çok farklı bir hayata uyanacaksınız. Hoşça kalın.